Herkese yeni günden ve Tokyo'dan merhabalar. Biz birazdan Tokyo'dan yola çıkıp Kyoto'ya gideceğiz. Ve giderken dünyanın en hızlı treni olan Shinkansen treni kullanacağız.
Shinkansen.
Aşırı heyecanlıyız bu trene bineceğimiz için. Bakalım nasıl bir trendir. Kyoto'ya varınca da
Geliyormuş ha. Aha, şu an
çekeyim size treni. Evet. Biz biletimizi rezervasyonsuz aldık. Çünkü genelde 10 dakikada bir kalktığı için zaten yer bulunurmuş. Şimdi trene geçelim. Orada konuşmaya devam ederek. Evet, size bir yeni bilgi güncellemesi. Bu trenin koltukları hiç böyle ters değil. Yani hangi yöne giderse tren o yöne doğrudur koltuklar. Herhalde hızlı da gittiği için. Ve şimdi indi yolcular. Şeyden biz beklerik sırada. Boşalttılar treni ve içerideki görevli koltukların yönünü değişir. Herhalde bir şey var, koltuklar döner. Şu an beklerik koltukların yönü değişince ve temizlenince tren içeriye girip yerleşecek. Evet arkadaşlarım, şu an çok ilginç bir yerdeyiz. Biraz çektim hatta aşağıdayken. Kyoto'ya geldik biz. Tren şeyini de anlatırım, yolculuğunu nasıl geçti, neler dikkat etmeniz lazım. Kyoto'da bir gece geleneksel Japon evinde kalacağız. Öyle bir yer ayırttık. Adı Ryokan olarak geçer. Ve işte burada sana Japon evi deneyimi sunarlar. Bence bir gece gerçekten deneyimlenebilir. Hatta biz fotoğrafta yer yatağı gördük ama yer yatağı da değil. Güzel bu. Birazdan gezdireceğim size odayı. Çok ilginç yani, gelir gelmez ayakkabılarımızı çıkarttık. Bu evin terliklerinden giydik. Daha sonra işte yeşil çay verdiler bize ve sıcak havlu. Şu anda da odamıza yerleştik. Size biraz odayı göstereyim. Dersler var odanın içine dahil. Evet. Burada yataklarımız.
Normalde yer yatağında yatırlar ama şansımıza şey geldi.
Yer yatağında ya.
<laughs> Televizyonumuz var. Evet, burada yine sıcak suyumuz, soğuk suyumuz. Burada her yerde su ücretsizdir bu arada. Burada buzluğumuz var. Burada ben varım. Klima filan da var bu arada. Odalar gerçekten çok sıcak. Birazdan genel alanda gezerek. Tabi orada konuşmak yasaktır. Onun için konuşmayacağım. <laughs> Evet. Burada bir adet. Burada bir adet dolap.
Havlular var.
Havlular var. Burada bir şeyler var yıkanmak için. Ve lavabo. Bu da güzel. Yani public değil aslında. Ne kadar evde olsa herkesin ayrı duşu ve meşhur Japon tuvaletleri var.
Şeyi gösterdin, anlattım onları.
Evet, bundan anlatayım size. Japon tuvaletleri genelde sıcacıktır oturduğunuzda. Buradan işte bunu daha bilmem. Çözemedim ama popo yıkama, işte popoya masaj, bir sürü şey var. Hatta ses çıkarır bir yerine bastığınızda eğer ses çıkartmasını isterseniz doğal sesler.
Doğal sesler.
Burada tuvaletin sifonunu çektiğiniz zaman su buradan akar ve doldurur, elinizi yıkarsınız ama aynı zamanda tuvaletin arkası da dolar. Böyle bir yer şimdi public.
Bunlar da su tasarrufu yapsınlar diye.
Evet.
Bunlarla.
Zaten burada her şeyi ayrıştırırlar. Çöpleri, çöp bulmakta çok zorlanabilirsiniz.
Dışarıda çok yok.
Dışarıda çöp yok. Şimdi biraz Kyoto'yu keşfedeceğiz hep birlikte. Size dışarıyı da çekeceğim ama konuşamam orada dediğim gibi.
Kısık ses.
Kısık sesle konuşacağım. Böyle çıkalım mı dışarı? Ha, terliklerimi de göstereyim size. Nasıl unuturum. Terliklere bakın, evin terlikleri. <laughs> Bu arada kameram yeni aldım. Umarım daha güzel bir görüntü kalitesi olur. Birazdan mikrofonumu da takacağım. Daha kullanmaya alışmaya çalışırım. Böyle. Public hamam.
By at this Samsung
Oh, that's right.
What? That's his shrine up there.
Ne güzeldi hemen. Bakın kimonolu teyzecikleri çekeyim size.
Teyze mi ya? Genç kızlar örtü.
Ne bileyim ben, hepsi aynı şeye benzer.
Hadi gelin.
Evet arkadaşlarım, size biraz tren maceramızdan bahsetmek isterim.
Her
Arkamda evimizi görürsünüz bu gece kalacağımız. Kyoto'ya vardık. Saat 12'de bindik hızlı trene. Saat 2.30 gibi geldik. Yaklaşık 2,5 saat sürdü.
Dur dur.
Eğer rezervasyonsuz biletiniz varsa 1, 2 ve 3. vagonlardır sadece rezervasyonsuz. Biz yanlışlıkla başka vagona bindik. Öyle başka yere oturduk filan, biraz yer değiştik. Aklınızda olsun, önemli bir bilgi bu. Şimdi Kyoto'ya dair trende gayet hızlı geldik yani 600 kilometre basarmış. Yani mikrofonu açmayı unuttuk. Ha. Şimdi biraz Kyoto'yu gezelim. Bakın ileride tapınak var. Hemen bizim bu eve yakın. Buraya yürüdük şu an. Bakın kılıçlara. Evet, şu an otelimizin yakınlarında, evimizin daha doğrusu yakınlarında bulunan bir tapınağı ziyarete geldik. Bunun içerisine gireceğiz. Burada şans kağıdı çekebilirsiniz veya böyle bir şey var, sallanın içinden çubuk çıkar. Ha, burada da dilekler. Bakın nasıl. Bozuk paranızı atıp 3 defa eğilip sonra 3 defa el çırparsınız. Hatırladığım kadarıyla. <laughs> Minamiza Tiyatrosu. Kyoto'da sokaklarda gezerken böyle güzel yapılara denk gelebilirsiniz.
İsmini yazar bunun YouTube'da.
Evet, bu sokağın ismini yazacağım.
Pontocho.
Çok güzel.
Pontocho Ali galiba.
Gelirseniz gelin bu sokağa. Şöyle her tarafta fenerler var ve geleneksel Japon dükkanları, işte yemek yerleri, restoranlar filan var. Bakın sokak harika. Dediğim gibi restoranlar ve barlar var. Hep tahta evcikler var böyle. Çok güzel görünüyor.
Fenerler var.
Fenerler var. Fenerlerle aydınlatıldı sokak. Harika.
Starbucks'ın Zeka var.
Evet arkadaşlarım, donuyorum. Birkaç bir şey söylemek istedim kamerayı açıp. Kyoto harika yani, bayıldım buraya. Mimari çok güzel bir kere. Yani büyülendik mimariye. Çok güzel. İlk izlenimlerimiz böyle. Daha yeni vardık tabii. Birkaç günümüz var burada. Ama harika. Çok güzel evler. Herkese yeni günden merhabalar. Biz dün Kyoto'da bayağı sokakları gezdik gezdik. Bu mimari bizi gerçekten çok büyüledi. Daha sonra otele gidip dinlendik. Bugün de nereye gidiyorduk?
Fushimi Inari.
Adını söylemem size.
Fushimi
Fushimi Inari adlı bir yere gidiyoruz. Bakın binalar ne güzel.
ara sokak.
Ara sokağı da göstereyim. Bir de gündüz gözüyle görelim. Dün gece çektim size ama gündüz tabii bambaşka her yer. O zaman orada görüşmek üzere. Evet, arkamda gördüğünüz üzere o meşhur tapınağa geldik şu an. Ve çerçevelerin başladığı yerde şimdi yürüyecek yukarıya doğru.
Bu kırmızı çerçevelerin adı Tori'ymiş ve tapınakların girişine koyarlarmış.
Tori. Shinto tapınaklarına
Shinto tapınakları. Burada bildiğiniz üzere iki tür tapınak var. Bir Budistler, bir de Shintolar.
Bir de Shintolar.
Bu girdiğimiz Shinto tapınağıdır.
Burada da 800 tane tori var.
Kyoto'da bayağı var şey.
Bunun özelliği, bu tapınağın özelliği 800 tane tori olması.
Evet. 800 tane bu çerçevecikten var. Şimdi beraber yürüyelim tırmanabildiğimiz yere kadar. Aha, bakın burada resmi var. Fotoğraflarda falan görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlarım, şu an bu güzel çerçevelerin içinden yürürük. Karşınızda Starbucks. Starbucks'ın girişine bakın. Sıraya giriyoruz.
Sırada yerimi aldım hemen.
<laughs>
Daha kahve içmedim.
Evet arkadaşlarım, yeni bir günden selamlar herkese. Biz kalabalığın içinde bambu ormanına gitmeye çalışırız. İnanılmaz kalabalık her yer. Bugün Kyoto'daki son günümüz. Biraz daha buralarda takılıp akşam üzeri gibi Osaka'ya geçecek. Şu an yolumuz bambu ormanı. Bu da bambu ormanı. Aşağıda da insan kalabalığı, drone da çeker. Aslında çok insan yok şu an. Demin girene kadar bayağı insan var.
Bambuların boyu en fazla 20 metre uzarmış.
Öyle de bir bilgi.
Buradan size bir altın bilgi.
Hı.
Bambu ormanının olduğu yerin içinde bir de gezebileceğiniz bir bahçe var. Burası tabi ekstra ücretlidir.
Okochi Sanso bahçesi.
Okeshi Sancho.
Okochi Sanso.
Telaffuz edemem ben. <laughs> Ekstra ücretli. Biz 1000 yen ödedik. Kişi başı toplamda 2000 yen ve içeriye girdik. Ve burada daha az turist var. Size ipucu.
Herhalde buradan gezelim biraz.
Bu ağaç da çok güzel. Bu ormana girdiğinizde 1000 yen ödersiniz dedim ya. Mesela çay bahçesi gibi bir yeri var. Orada su, matcha, işte yeşil çay. Bu tür şeyleri hiçbir şey ödemeden alabilirsiniz. Yani her bir şey ödediğinizde Japonya'da bir yere giriş mutlaka ücretsiz bir ikram olur. Barda bile böyle giriş ücreti varsa yanında ücretsiz bir şey verir size.
Evet.
Çerez verir. Güzel bir şey bence.
Private diyor. Bunlara bak. Gitmez bu bir nevidir. Evet arkadaşlarım, Kyoto vlogunun sonuna geldik. Biz birazdan trene atlayıp Osaka'ya gideceğiz. Japonya'ya gelirseniz mutlaka ama mutlaka Kyoto'yu da ekleyin listenize. Gerçekten harika bir yer. Ben Tokyo'dan daha çok beğendim orayı. Artı bambu ormanına giderseniz ilerideki o demin gösterdiğim bahçeye de gidin. Kyoto gerçekten çok güzel. Bakalım Osaka'da bizi neler bekler. Umarım bir şeyler aktarabilmişiktir. Beğendiyseniz beğene basıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Osaka'da görüşmek üzere.